Ruhun derinlikleri ölçülebilir mi? Çabalamak lazım daha derine. Kazmak lazım yüreğin çok derinine. Almak lazım, koşmak lazım daha derine. Çünkü güzellikler çoğu zaman en derindedir. Ve vazgeçmemek lazım kendinden. Kör kuyulara atmamak lazım kendini. Duvarlar örmemek lazım. Ve gerçekten insana pencere lazım. Daha derine indiğin zaman nefes almak için. İnsan yanar yanar da her yeri yanarken en acıtan sol yanı. Neden başlar acılar sol taraftan? Ve neden başlar sen olmayan bir güne güneş? Ve neden görünür sen olmadan yıldızlar?